Şimdi az önce e, beni Enis kardeşim aradı. E, acaba yayın yasağı mı aldı gibisine sizler de öyle düşündünüz. Hayır, ben e, bundan önceki videomda ne dedim? E, bir daha Instagram'da yayın açmayacağım. Yoksa bana kimse yasak veremez. Yani bundan dolayı. Kimse bana baskı yapamaz. Yani ben kendim gönüllü olaraktan ispat olsun diye bu yayını açtım. Açmayacaktım. Hani derler ya Sibel Baysal Instagram'dan e, yasak mı yedi, canlı yayın yasağı mı, cartta curtta filan diye ispat olsun diye bu e, son yayını açtım. Tamam canım, bana kimse baskı yapamaz. Eğer yapmış olsalardı ben Instagram'da o kadar küfürlü konuşuyorum. Instagram benim ban atardı bana. Onunla alakası yok. Ben istemiyorum. Bu saatten sonra Instagram'da canlı yayında yokum. Hadi öpüyorum. Hayırlı Ramazanlar.